Gördüklerim gerçekmiş.
Hatırladın mı demek istiyorsun?
Hayır, yok öyle değil. Yaşamışım, unutmuşum.
Hı.
Ama bir şey oluyor ve tekrar hatırlıyorum. Yani olan bu. Ama bir insan yaşadığı bir şeyi nasıl unutur ki?
Bu soruya cevap verebilmek o kadar kolay değil. Unutmak istemiş olabilirsin örneğin.
Yok hayır, bu unutmak isteyeceğim bir şey değil. Hatırlamak isteyeceğim bir şey.
Cihangir, bugün böyle söylüyorsun ama belki o gün unutmak sana iyi geldi.
Şöyle bir şey olabilir mi? Bayılırsın. Biri kafana bir şeyle vurur, düşer bayılırsın. Ayıldığında önce ne olduğunu anlamazsın. Çünkü kafan yerinde değildir. Ama sonra yavaş yavaş fabrika ayarına geri dönersin.
Evet, devam et.
Başıma böyle bir şey gelmiş olabilir mi?
Kafana biri mi vurdu demek istiyorsun?
Hayır. Yani nasıl unuttuğumu anlamak için sordum ben bunu. Yaşadığım bir şeyi, ki önemli bir şey bu. Unutmuş olmamı anlayamıyorum.
Cihangir, dediklerine hemen cevap verebilmem mümkün değil. Daha önemlisi hatırladım veya yaşadım dediğin şeyler yaşanmamış hatıralar da çıkabilir.
Ümitlenme diyorsun.
Hayır, espri yaptığını biliyorum ama ben olumsuz bir şey söylemiyorum. Senin anlattıklarını anlamaya ve yorumlamaya çalışıyorum. İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Evet.
İyi.